Biz başka, öbürsü olsun. Öbürsü olsun. Her neyse. Yani Batı'da ben bir konuşma yapmıştım. Bir şey de vardır, internette vardır gene. Hani deizm falan üzerine adını taşıyan bir konuşmam vardır YouTube'da. Hani Batı'da insanlar deizme niye gittiler? E işte Newton'dan itibaren hani Hristiyanlığın dünya hakkında söylediği şeyler çok fazla bilim verileriyle uyuşmadığı için insanlar bir taraftan Hristiyanlığı fazla ürkütmemek, bir taraftan da o dini Tanrı inancını devam ettirmek için şöyle dediler. Yahu Tanrı vardır, Tanrı dünyayı yaratmıştır, bir defa yaratmıştır ve düzgün yaratmıştır. Kendi kendisine iyi çalışan makine yaratmıştır. Artık o dünya içinde işte İsa'nın mucizeleri, yok bilmem e, tabiat aykırı şeylerin yeri yoktur. Yani bilimle Tanrı'yı bağdaştırmak için ortaya atılan bir teoridir deizm. Anlatabildim mi? Hocam dediler Türkiye'de de yok ve Türkiye'de Diyanet İşleri Teşkilatı sayesinde herkes deist oldu. Bunlar söyledim ya, ya dinleyebilirsiniz onu. Yani Diyanet İşleri sayesinde herkes deist oldu. Biraz daha gayret ederseniz epey insan da ateist olacak dedim. Evet. Rakamlar da zaten bunu gösteriyor. O araştırmadan da biraz bahsedeceğim. Ben geçen hafta e, eski Diyanet İşleri Başkanı'nın, yani Ali Bardakoğlu'nun e, bulunduğu bir derneğin içinde bir konuşma yaptım. O konuşma metni bazı arkadaşlarınız elinde. Metinde bir problem yok. Yani metni herkes temin edebilir. Ama konuşmanın kendisi daha YouTube'a inecek bir seviyeye gelmedi. Anlatabildim mi? Yani orada kim yoktu derseniz, kim vardı derseniz kim yoktu diye söyleyeceğim. O kadar. Yani en yüksek düzeyde din adamları vardı. Mesela İstanbul Müftüsü vardı, eski İstanbul Müftüsü vardı. Böyle başlayayım size. İşte Diyanet İşleri Başkanı kendisi vardı. Öyle diyeyim. Yani bu konuşmayı orada da yaptım. Bu lafı orada da söyledim. Tabii bu kadar sizin gibi içten gülmediler. <laughs> E, normal, o kadar da olmasın. E, o kadar da olmasın, gülmesinler. Evet. Demek ki ikinci iddiam da bu. Nedir? Gerçekten artık Türkiye, hani entelektüellerin kendi aralarında konuştukları bir elit dili olarak felsefe değil. İşte ne dedim? İşte ihtilal yapmak için efendime söyleyelim e, kullanabilecekleri bir felsefe değil. E, halkın veya Cumhuriyet döneminde iyi yaptılar. Batı'dan her şeyi alıyoruz. E felsefeyi de almamız lazım dediler. Yani Batı'dan hukuk aldık, medeni hukuk aldık, konservatuar aldık, bat, bilmem Batı yasalarını aldık, insani olan kılık kıyafetini aldık.
E, bilim teknolojisini de alıyoruz. Cumhuriyeti kurucu babaları şey adamlardı, değerli adamlardı, çok değerli adamlardı. Ve bu arada da der ki, hani felsefenin ne olduğunu çok iyi bilerek değil, yani felsefeyle bunlar arasındaki ilişkileri de çok iyi bilerek değil. Onlar savaştan geliyorlar zavallılar tabii. Niye bilsinler ki? O da, ama şunu hissettiler, onu anladılar ki bu felsefe değerli bir şey. Çünkü Batı'da felsefe diye de bir şey var. Ve onu da bu arada aldılar. İşte otuzlardan itibaren felsefe programlarına koydular. Üniversite programlarına koydular. İnsanlar gönderdiler. Macit Gökberk onunla giden işte ilk bizim felsefe alanında doktora yapan adamdır. Bunları da koydular programlarına. Ee, öğretim programlarına. Hatta daha sonra daha da büyük bir iş yaptılar. İnönü sayesinde Allah rahmet etsin. Hasan Ali Yücel'le birlikte Doğu ve Batı klasikleri efendime çevrildi. Yaklaşık bin altı yüz elli tane çevrildi. Onların da üçte biri de felsefeyle ilişkiliydi. Descartes'lar, Platonlar, Aristotelesler, Locke'lar, Hume'lar, Kant'lar hepsi çevrildi. O sırada çevrildi. Onlar olmamış olsaydı ben olmazdım.